M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli tarihi bir çağrı yaptı. Şayet terörist başının tecriti kaldırılırsa gelsin DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün bittiğini, örgütün lağvedildiğini ilan etsin dedi. Bahçeli bunun için umut hakkının kullanımı ile ilgili yasal düzenleme yapılsın ve bundan yararlanmasının önü açılsın diye konuştu.
Şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den tarihi bir çağrı geldi. Bahçeli, terörist başı Abdullah Öcalan meclise gelip DEM Parti grup toplantısında konuşsun dedi. Bunun için de terörden ağırlaştırılmış müebbet alanlara koşullu salıverilme imkanı getirebilecek umut hakkının kullanılabileceğini söyledi.
Bu dirayet ve kararlılığı gösterirse umut hakkının kullanımı ile ilgili yasal düzenlemenin yapılması ve bundan yararlanmasının önü de ardına kadar açılsın. Ne Kandil ne Edirne. Adres İmralı'dan Dem'e uzansın. Bu ağır ve tarihi terör sorunu ülke gündeminden tamamen çıkarılsın.
Bahçeli ilk adımı DEM Partililerle mecliste tokalaşarak atmış, ardından geçen hafta grup toplantısında Öcalan'a örgütü tasfiye ettiğini açıkla diye seslenmişti. Üçüncü çıkışta bu son çağrıyla geldi.
Hodri meydan, vatan, millet, devlet, bayrak, ortak gelecek ve tam bağımsızlık için bunu dahi sineye çekmeye sonuna kadar hazırız. Bilinmelidir ki uzattığım elin bir mesajı da budur. Bu eli tutan tutar, tutmayan yumruklaşmış olduğunu görür.